Bak, yüreğime bak, ateşimi gör, içimi hisset. Hadi hazırım, yeter ki onursuz olmasın aşk. Gel, sokağıma gel, penceremi aç, yatağıma gel. Hadi hazırım, yeter ki onursuz olmasın aşk. Ölürüm yoluna, ölürüm de yine boyun eğmem. Yakarım dünyayı uğruna ama sana eğilmem. Öyle sınırsız, öyle derin, öyle çok severim ki korkarsın. Kuruyup çöle dönsem de, pare pare olsam da eğilmem. Ölürüm yoluna, ölürüm de yine boyun eğmem. Yakarım dünyayı uğruna ama sana eğilmem. Öyle sınırsız, öyle derin, öyle çok severim ki korkarsın. Kuruyup çöle dönsem de, pare pare olsam da eğilmem.